Batılıların dilinden Halid bin Velid'e baktığımızda, gerçi o kadar sözleri bizim için önemli değil ama yerini göstermemiz noktasında dedikleri şey kelama ve kaleme sığmayan adam diyorlar. Kelama ve kaleme sığmayan komutandır diyorlar Halid bin Velid için. Dostların dilinden baktığınızda uyumayan ve uyutmayan komutan diyorlar değerli. Kendi hayatını kendi dilinden tarihe çaktığı söz, korkakların yüzü gülmesin. Korkakların gözüne uyku girmesin levhasıdır baktığınızda. Halid bin Velid böyle bir zat. Yani miladi beş yüz seksen üçte doğuyor Mekke'de. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'la şereflendiğinde, peygamberlikle şereflendiğinde, nübüvvetle şereflendiğinde, İslam'ın sözlerini Mekke'de anlatmaya başladığında yaşı yirmi yedi. yirmi yılda mesafe koymuş arasına, Müslüman olduğunda kırk yedi yaşında. on dört yıllık da iman hayatı.